Herkese merhaba. Bugünkü traktörümüz New Holland T T dört nokta elli beş. Herkese merhaba. Bugünkü traktörümüz New Holland T T dört nokta elli beş serisi. Yeni bir seri, e, geçmişi olmayan, daha yeni üretilmeye başlanan ve tutulan bir seri. Şimdi Ali Osman anlatacak traktörü.
Abi tekerlerimiz arka boyutu yirmi sekiz. Ön tekerlerimizin boyutu yirmi.
yirmi sekiz janta, yirmi dört jant önler. Ee, Ali Osman, bu traktörün toplam ağırlığı ne kadar biliyor musun?
Toplam abi üç ton net.
üç ton. A, üzerindeki tekerlerdeki de öndeki ağırlıklarla beraber üç ton.
Evet abi. Evet abi.
Arkada kaç kilo ağırlık var?
Arkada elli kilodan iki tane ağırlığımız var abi.
Yani yüz, yüz, iki yüz kilo arka tekerlerde var.
Evet abi.
Önde kaç kilo var?
Önde abi dört tane ağırlığımız var.
Kaçar kilo bunlar? Yazıyor burada.
Bunlar abi otuz kilo abi.
Öbür tarafta yazıyordu. otuz kilo mu?
Evet abi.
Yani yüz yirmi kilo da önde var. Toplam üç yüz üç yüz elli kiloya yakın, e, ekstra ağırlığı var.
Evet abi.
Evet Ali Osman. İlk önce şu çamurluklardan başlayalım. Bunlar sabit mi, dönerli mi?
Bu dönerli abi.
Bunlar da dönerli. Hüseyin abi, bu dönerli çamurlukların sana göre bir eksisi artısı var mı?
Ya dönerli çamurluk olmasının iyiliği işte kırılmıyor.
Kırılmıyor değil mi? Yani esneme olayı olduğu için.
Evet, dal takılmalarında evet, esneme olayı olduğu için kırılmıyor. En büyük avantajı o. Bir de bir dezavantajı yok.
E şurada yaylar sayesinde buradaki mekanizması şu.
Evet.
Bu da yaylar sayesinde.
Evet abi.
Onun sayesinde böyle dönüyor. Dala takıldığı zaman falan, bir yere takıldığı zaman kırılmıyor.
Ee, arkadaşlar şeyi söylemeyi unuttuk. T- traktör iki bin yirmi model, daha otuz saat.
Evet abi.
otuz saatte daha bir aylık.
otuz saatte daha sıfır gibi bir traktör. Zaten görüyorsun üzerinde poşetleri de duruyor traktörün. Hemen e, mazot deposuna gelelim. Kaç?
yetmiş dokuz abi bu da.
yetmiş dokuz litre mi bu?
Yok yok.
Bu kaç?
E, elli beş litre bunlar.
elli beş litre mi?
Tabii
elli beş mi?
He. Çünkü yetmiş beş beygirlerinde falan oluyor yetmiş dokuz oluyor.
He he, yetmiş, aynen bunlar elli beş litre.
Bunlar elli beş litre. Burada kafası anahtarla muhafızlı yapmışlar. Bu iyi. Evet, şöyle arkaya doğru gelelim.
Arkaya geçelim abi.
Pehlivan çeki var abi yine aynısı. Bu modellerde var sadece elli beşliklerin.
Bu tarla tiplerinde genelde pehlivan çeki oluyor.
Yok.
Bunda da pehlivan çekimimiz var. Bahçe tiplerinde pehlivan çekisi olmuyor.
Aynen abi.
İki adet çekimiz var. Ek tam normalde elli beş beygirliklerinde dört çıkışlı
Dört tane şeyimiz var öteki motorlara göre.
No, düz, düz
olmuyor.
İki çekişli var.
noktasızlarda, düzler, düzlerde çift çıkış var ama bu dört nokta serilerinde hep böyle dört çıkış var, evet.
He, bunda dört ekstra olarak bu, bunu koymuşlar. Aynen, güzel bu. Ee, bunda da ek piston yok bu traktörde. Evet.
Şeyimiz var abi.
dört aynen.
Romek.
Elektrik fişimiz var. Hüseyin abi bunu kaldırma kabiliyeti ne kadar? Kaç ton kaldırabiliyor?
iki dört yüz olması lazım.
iki bin dört yüz kilo kaldırıyor. İyi yani, gayet güzel. Pistonlu kol almayı düşünüyor musun Hüseyin abi?
Yok. Düşünmüyorum onu. Aynı bununla devam ederiz.
Devam.
Şeye geçelim.
Görüyorsunuz burada düğme yerleri var ama isterseniz takabilirsiniz bunu. Arka kolları indirip kaldırmak için. Ali Osman, bir ön kaputu kaldırabilir miyiz? Bakalım nasıl kaldırıyor?
Kaldırmamız öyle abi. Şeye basıyoruz abi. Bunun mandalı var.
Evet. Açık mı zaten Ali Osman? <laughs> Hava filtresi, turbosu.
Burada şey var abi. Bu yeni modellerde.
Güvenlik amaçlı aküden giden elektrik bağlantısını kesiyor değil mi?
Evet abi.
Bu iki bin yirmi bir modellerinde bu, yani bütün traktörlerde bulunması gereken bir özellikmiş güvenlik
Evet abi.
Kemere, kemere özelliğinden dolayı herhalde.
açısından. He he. Bu yeni traktörlerin hepsinde olması gereken bir özellik. Bundan sonra zorunlu yani, isteğe bağlı değil. Ee, direksiyon tam anlamıyla dönmüş mü burada manevra kabiliyeti?
Bakalım.
İstersen genişletebiliyor.
Evet, bunlar tarla, bunlar tarla türü olduğu için direksiyon manevra kabiliyeti içinden biraz daha açılabiliyor ama şu anlık biz açmadık.
Oradan oradan
Orijinal fabrika çıkışında olduğu kadar. Biraz daha açılabiliyor ama biz onu açmadık, evet.
Yani orada şey vidadan, evet.
Şu anda normal.
Şimdi şöyle bir traktöre binelim istersen, indir Ali Osman. Evet, görüyorsunuz burada bir tane hostes koltuğumuz var. Emniyet kemeri de yanında.
Emniyet kemeri de var abi.
İki tane basamağımız var. Şöyle biniyoruz. Bu sağ taraftan başlayalım Ali Osman.
dört çarpı şey dört çekeri şey burada abi.
Dört çeker kumandası orada. Ee, elektronik değil mekanik kol yapmışlar.
Evet.
Bu traktörde bence elektrikli olması gerekirdi.
Bunda beş yüz kırk ile beş yüz kırk E devri var abi. yedi yüz elli yok.
İki, iki devir. Yok, beş yüz kırk E zaten yedi yüz elli devir.
yedi yüz elli de şey abi.
Yani iki devirli
Şey burada abi. Şey çalıştırma falan.
kolu şey e, kuyruk milini çalıştırma kolu orada mı?
Evet abi. Böyle çalışır vaziyette.
Oradan devre ayarlıyorsunuz. Buradan çalıştırmasını yapıyorsunuz.
Bunda da abi yetmiş beşlikteki gibi abi el freni indirdiğinde artık ötmeye başlıyor.
Freni indirince traktör uyarı veriyor anında. Bu da güzel bir şey. Şöyle arkasına doğru bakalım.
Çakmaklığı var abi.
Burada bir adet çakmaklık, cepler var.
Evet abi.
Bu burası geniş yani, buraya herhangi bir şey atabilirsiniz yani.
Arkası da geniş bayağı abi.
İyi bir geniş alanı var, muhafazalı. Şurası camlı, korunaklı.
Şöyle koltuğu ileri geri ayarı var.
Aynen abi.
İçi bayağı geniş yani traktörün.
Aynen abi. El gazımız burada.
El gazının hassasiyeti nasıl Ali Osman? Sert mi, yumuşak mı?
Bu da sert abi. Nevolatları zaten sıfır oldu.
Sert olmasının nedeni daha traktör yeni alındığı için, sıfır olduğu için zamanla yumuşar. Lipomatik orada.
Otomatik burada abi. Şeyler burada abi.
Hassasiyet koluyla normal kolumuz orada. Ya bu traktörde şu an branda şey poşetlerden göremeyebilirsiniz de vitesler bütün değil. Direkt bu yandan çıkıyor. Aynı otomobillerdeki gibi diyelim.
Rahat da abi bu baya.
Yani joystick diyebiliriz. Yani bayağı güzel. Vites geçişleri de gördüğünüz gibi bayağı rahat. Bunlar e, şu ortadaki boş mu? üç vites.
sekiz ileri sekiz geri bunlar.
He, yani normal
Boş abi bu. bir iki. üç yok.
İkilimiz var.
bir klasik yani şey e, sürüngen, tavşan
Bunlar sürüngen yok.
Yok abi.
ve seri dil yani. İki tane var.
He, ağır ve seri.
Tamperlerimiz burada abi.
Tamper çıkışlarının kolları orada, kumandaları.
Burada.
Takviye de bunda manuel, yine aynı ayakta topukla basıyorsun, koltuk altında takviyesi.
Şurada abi.
Yani şurada bir göster Ali Osman, ayağınla bas. Görüyorsunuz takviyemiz de orada. Şimdi gelelim şu traktörün göstergelerine.
Bu abi bu dijital yapmamışlar bunu.
Bir aç saatini görelim Ali Osman. Görüyorsunuz daha otuz saatte. Ömer abim daha bu traktörü tarlada bir test etmemiş herhalde.
Etmedi, geçeceğiz.
Şimdi gelelim.
Dörtlüklerimiz burada abi.
Ee, bu mekanik kol mu shuttle mı? Yani debriyajlı mı debriyajsız mı?
Debriyajlı abi bu.
Debriyajlı.
Debriyaj yani mekanik kol bu arkadaşlar. Debriyaja basmadan bunu kullanmak traktöre zarar veriyor. Sıkıntılı. Debriyajda kullanmanız gerekiyor.
Bunda abi sinyal minyal bu tarafta.
Kornamız, sinyalimiz, parkları orada.
Evet, ışıklar falan.
Dörtlü flaşörümüz burada. Şuralar yani düğme konulma yeri hazırlamışlar.
Buralara
Herhangi bir takviye de oraya yeni düğme açabilirsiniz yani.
yapmamışlar.
Kontağımız orada.
Direksiyon ayarı var işte.
Direksiyonda oynama var mı Ali Osman?
Var abi bunda. Ama bu bahçe tipi gibi ileri gelip gelmiyor abi.
Aşağı yukarı yapıyor. Yani direksiyonu üzerinizde çekemiyorsunuz ama aşağı yukarı yatırabiliyorsunuz direksiyonu.
Aynen.
Şu an ben hostes koltuğunda oturuyorum. Yükseklik bay- bayağı güzel yani, hoşuma gitti. Ali Osman bir sesini duyalım mı traktörün?
Yalan abi.
Maşallah görüyorsunuz sesini. Bayağı güzel sesi var. Şöyle dışarıdan da çekim traktörü. Ali Osman bir manevra yap tekerlerle sağa sola. Direksiyonu çevir. Görüyorsun manevrası da iyi yani, bir tarla tipine göre güzel bir manevrası var traktörün. Bir şöyle ileri geri yap da görelim.
Arkadaşlar bu seriler yeni üretilmeye başlandı. Bizim çevremizde New Holland bayağı yaygın. Aynı zamanda da yani bu traktörler çevremizde bayağı yayılmaya başlandı. Çünkü güzel yani, görüntüsü çok güzel, heybetli bir traktör. Hani normal T T elli beşlere göre onlar biraz daha böyle sade duruyor. Bu traktörün ekstraları var. Yani her traktörün eksisi olabilir. Bu traktörün T T elli beşlere göre ekstraları bana göre daha fazla. Bunlar biraz daha T R serilerini andırılmış gibi ya, böyle yüksek olması hoşuma gitti. Hüseyin abi, bu traktörü senin almandaki nedeni, bu seriyi seçmendeki bir nedenin var mıydı yoksa
Ya bu seri seçmemdeki amaç özellikle işte bu e, çoğu ihtiyacımı görür. Daha fazlasına benim ihtiyacım yok.
ya beygir olarak bu sana yetebilecek?
Hani beygir olarak bu bana bu bana yeter. Aynı zamanda işte arkasındaki işte o dört tane tamper çıkışı.
Evet, dört tamper çıkışı,
İşte dört tamper çıkışı gücü fazlasıyla benim için ideal. Başka daha büyüğüne ihtiyaç duymadığım için bunu aldım.
yani bu T T serisinden de benim anladığım kadarıyla onlardan bunu tavsiye etmen o viteslerin yeri, konumu
İşte vitesler, evet viteslerin konumu, bu joystick olması, daha rahat kullanımı. Mesela kullanımı T D'lere göre daha rahat.
e, rahat, gerçekten rahat yani.
Evet, gerçekten kullanımı rahat. Konforlu bir traktör.
E, vitesleri çok güzel yani, ben hoşuma gitti gerçekten.
İş yaparken vitesleri rahat, işte onda hiçbir sıkıntısı yok. Yani her türlü işim mesela benim yapacağım benim yapacağım işler işte arkasına kepçe takmaktır.
Dört çıkışı var, ha, evet.
İşte ya da ne bileyim bir e, her herhangi bir enverter, enverter takıp kullanmakta fazlasıyla işimi görür. O yüzden bu dört nokta elli beş benim işimi görür dedim.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Özellikle bu seriyi seçtim. Hem de tipi zaten T D'nin aynısı. İşte lamba, lamba şekilleri her şekli T D'nin aynısı.
Aynısı, aynısı ya şöyle olmuş. T T'yi yani ekstralar yüklemişler, güzel olmuş. Yani küçük dokunuşlar yapmışlar. Gerçekten güzel olmuş yani. Benim çok hoşuma gitti. Zaten böyle gösteriş haliyle de bayağı güzel gözüküyor traktör. Ali Osman!
Hüseyin abi son bir soru sormak istiyorum. Frenleri konusunda nasıl?
Frenleri şu anda ben gayet iyi, memnunum. Hani gerçekten tutması çok güzel. Bastığınız zaman çok güzel tutuyor. Hani mesela T D'ler bunlara göre bir tık daha zayıf. Yani bu T T serilerinde birazcık daha e, frene önem vermişler ama gerçi T D'lerin de yeni iki bin yirmi modellerini hiç kullanmadım. Onların da belki frenleri daha iyidir ama bunun şu anki freni gerçekten güzel, tatmin edici.
Yani genelde New Holland serisinde frenler zayıf,
Evet, frenler de zayıf ama mesela amcamda var, T beş yüz seksen B var. Onunla kıyasladığımız zaman bunun freni onunkinden bayağı daha iyi.
iyi yani güzel.
Evet.
Peki yani debriyajlar genelde New Holland'da debriyajları bayağı hafif oluyor, rahat oluyor debriyaj konusunda.
Bastığı zaman duruyor. Evet, debriyaj çok hafif, kuş gibi şu anda.
Vites geçişleri de belli zaten. Vites geçişleri de bayağı güzel. Peki Hüseyin abi çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Ne demek, biz teşekkür ederiz. Sağ olasın Burak.